Yiyeceklerin savaşı başlıyor.
Evet canlar, bugün yiyeceklerin savaşını oynayacağız ama üç kişi oynayacağız.
Yes.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar şimdi oyun başlıyor. P bir benim, P iki Burçin, P üç de Yağız. Yani vişne Yağız, çatlak yumurta Burçin, domates de Akif olacak. Hadi dostum, herkes hazır desin.
Evet.
Evet.
Şimdi oyunumuzda ne olsun biliyor musun dostum bak. Tüm modlar olsun aynı şekilde. Bot kesinlikle olmasın. Ve kaç tane alan kazansın? altı tane bence güzel.
Tamam.
altı tane alan kazanıyor. altıyı bakalım kim yapacak ya da yedi mi olsun?
Hadi yedi olsun.
yedi olsun ya, bir dakika bir dakika.
Sekiz yaptım.
Hayır hayır, yedi yedi güzel dostum. Şimdi herkes okeylesin. Domates benim. Ee, çatlak yumurta Burçin, vişne de Yağız.
Çatlak yumurta benim.
Hayır dostum, hayır hayır hayır. Domates olarak oyunun sonuna kalmaya çalışacağım. Hayır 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 hayır, hayır. Vişne gelme sakın buraya. Vişne neler yapıyorsun? Vişne gitti.
Abi işte patladı.
Şimdi annenle biz kaldık Yağız. Domates benim. Çatlak yumurta annen. <laughs> Hayır.
Aa!
Domates kazandı. Bakalım kim dolduracak bardağını?
Maalesef.
Kimin bardağı daha çok dolacak?
Hadi bakalım.
Şu anlık güzel gidiyoruz. Ne bu? Aa, şey mi yakalayacağız? Tacı mı alacağız? Taç nerede? Hayır, şu an taç geliyor.
Ah kaç.
Tacı ben alacağım. Tacı ben alacağım.
Çekilin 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 çekilin. Aldım.
Tacı annen aldı Yağız. Anneni yakalamamız lazım.
Kaç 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 kaç.
Anneni yakalamamız lazım. Tamam. Tacı bakalım kim alacak?
Hayır.
Tacı bakalım kim alacak?
Koş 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 koş. Ya bir şuradan bir çekilir misin?
Yağız aldı. Yağız aldı tacı. Tacı Yağız'ı yakala. Yağız'ı kıstır. Sen aşağıdan git, ben yukarıdan gidiyorum.
Çekil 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 çekil.
Yağız'ı yakalamamız lazım.
Kaç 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 annem kaç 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 kaç.
Yağız'ı kıstırmamız lazım. <laughs> Hayır. Aldım Yağız'dan tacı. Aldım Yağız'dan tacı.
Hayır.
Tacı ben alacağım. Yağız yakalama beni.
Hayır.
Yağız beni yakalama. Gelme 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 gelme.
Hayır vuramadım.
Aranızdan kaçtım. Aranızdan kaçtım.
Aha! Hayır.
Hayır. Kim aldı tacı?
Yaz al tacı.
Hayır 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 ben aldım.
Hayır. Hadi. Yaz koş taca koş.
Hayır niye hayır?
Koş. Koş ben bunu engelliyorum koş.
Şu an hayır rakibiz.
Koş.
Annen aldı. Hayır.
Hayır. Yaz aşağıda taç.
Hayır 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 hayır.
Taç aşağıda alsana çocuğum.
Ah, Yağız kazandı. Vişne olan Yağız tacı kazandı. Yağız da bir oldu. Bakalım oyunun sonunda kim bardağını dolduracak?
<laughs>
Hadi hızlı başlangıçlar.
Hadi bakalım.
Aa, yine mi taç geldi?
Oo, ben bu oyunda yok.
Yine mi taç? Bu ne? Göremiyorsun.
Aa so sosis.
Sosis fırlatma. Hayır, Yağız beni yendi direkt.
Aa!
Ha, ha ben değilmişim o.
O benim ben.
Ben domatesim. Ben domatesim dostum, bir dakika.
Ya sıkma bana. <laughs>
Domates sosis fırlattı. Güzel gidiyoruz dostum. Ben iki oldum. Annen sıfır, sen birsin, tamam mı? Tekrar ediyorum. Domates benim.
Yok.
Vişne Yağız. Çatlak yumurta da Burçin. Sakın karıştırmayın.
Am.
Ben karıştırıyorum çünkü arada. Şu an ne şey geliyor, bıçaklar geliyor. Kaç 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 Yağız'ı atacağım.
Seni minnak. Seni atacağım ben.
Çatlak yumurtaya göndereyim. Buradan çatlak yumurtayı. <laughs> Çatlak yumurta gitti.
Gel buraya.
Çatlak yumurta gitti. <laughs>
Ya ben nasıl gittim ya?
Hayır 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 hayır. Hayır. Ya domatesten melemen mi yapacaksın dostum?
Yaz kazandı.
Neden gönderdin beni?
Yağız da iki oldu, sen hala sıfırsın.
Evet, aslında en iyi oynayan benimdir. Neden böyle oldu ki?
Evet, öncekinde sen oynamıştın. Kaç öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Bir anda dönecek ama bu ya. Biliyorum dönecek bir anda.
Oo!
Sen var ya öyle döndü. Ben ta hayır, yandım.
Hayır hayır
Yandım dostum.
hayır.
Yağız üç oldu. Şaka gibi.
Ya ben yine son anda yandım ya.
Sen sıfırsın dostum, oyuna katılman gerekiyor. Çok geride kaldın.
E ne yapayım ama?
Bıçaklar. Tamam dostum.
Savaşma başladı.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Bulup bulup.
Hop, hayır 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 hayır.
Neredesin?
Sakin durmamız gerekiyor. Şu an sakin durmamız gerekiyor.
Bir dakika gel buraya.
Şu an domates benim. Çatlak yumurta Burçin. Vişne de Yağız.
Heh.
Hop.
Vur ya.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Vur babaya.
Ben gittim. Annen kazandı.
Aa! Şükür bir e, şey aldım, oyun aldım yani.
<laughs> Çaklak çaklak yumurta çaklak yumurta bir oldu.
Çaklak yumurta.
Ha, boyama oyunu en sevdiğimden. Hadi bakalım.
Hadi
Boya
Şu an güzel boyama.
hadi.
boya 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 hop hop boya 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 boya.
Tüpleri almamız lazım. Çıkan tüpleri hep kazanmamız lazım. Çıkan tüpleri aldığımız zaman kazanıyoruz dostum. Hop, fena değiliz, fena değiliz, fena değiliz.
Geri gel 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 al bu tüpü.
Çıkan
Abim al.
Git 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 git.
tüpleri en çok kim alırsa o kazanıyor oyunu. Hop, ben Yağız'ın boyadığı yerleri geri boyuyorum.
Geri gel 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 gel.
<laughs> Yağız'ın turuncuya boyadığı yerleri geri boyuyorum.
Burayı da al. Geri git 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 git.
Sen hiç merak etme.
Ben ben ne diyeyim o boyu.
Şurayı da boya. Çık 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 çık.
Sen aşağıdasın dostum. Ben senin tam arkandayım.
Yukarıdan boya.
Ben de annem sandım.
Senin boyadığın yerlerin hepsini boyadım Yağız.
Ben de ben de mavi sandım.
Şu an çatlak yumurta kazandı. Vay, iki oldu.
Ben kendi aramda, onlar kendileriyle kapışırken
<laughs> Şu an oyun aşırı tatlı gidiyor.
Aa ben bunu biliyorum.
patlıyoruz.
Şu an bundan nasıl bir şey keşfettim biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Bak şey çıkıyor, bomba çıkıyor, birbirimize gönderebiliyoruz onu. Nasıl biliyor musunuz? Bak şöyle atabiliyorum, patlayacağız. Hay patladım gösterirken ya.
<laughs>
Dokunduğumuz zaman gönderebiliyoruz bombaları. Şu an ya çatlak yumurta olarak çatlak yumurtayı aşağı atabilirsin. Gönder çatlak yumurtayı aşağı.
Hadi. Ay kaç.
Kaç kaç, bombaya gidiyorsun. <laughs> Hayır.
Kaç. Bombalar çok hızlandı.
Ay evet, bombalar çok hızlandı.
Artık gittiğimiz her yerde bomba var.
Çatlak yumurta Burçin. Ee, şeyde <laughs> şu an galip gelen Vişne'de Yağız.
Attı beni aşağı.
Dört oldun.
Attı beni aşağıya.
Vay. Ya şu an çok iyi gidiyor. Evet dostum, o sensin.
İştesin, kaçsana.
Niye karıştırdın? Sen Vişne'sin. Domates benim, annen de çatlak yumurta. Güzel dostum, çatlak yumurtayla domates kaldı.
Aha yaz gitti.
Çatlak yumurtayı şimdi ben ketçapla içine iteceğim. Çünkü ketçaplı yumurtayı severim.
Hop.
Hop, ketçaplı yumurta.
Sen domatessin.
Hayır.
Asıl sen ketçap olmalısın.
Evet dostum, ben domates olduğum için bildiğin ketçaba döndüm geri. Şu an bayağı bir çekişmeli devam ediyoruz. Yağız önde ama.
Hadi bakalım. Oo. Hadi bakalım.
Şu an fena değiliz. Başlasana dostum, senin okeylemen lazım. Oyuna kaptırdın kendini iyice. Hadi.
Evet. Gel buraya.
Şu an fena gitmiyoruz.
Gel buraya.
Aa, şeyler gelecek. Kenarda kal Yağız, yukarıda kal.
Evet.
Şeylere yakalanmamamız lazım, sosislere.
Kenardan, kenardan da geliyor.
Kenardan da kal- geliyor da ileride kalman lazım.
Hayır. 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 Hayır.
Çünkü kötü yakalanabilirsin.
Git patates.
Geride kalırsan yakalanırsın. Çok geridesin.
Patates ne?
Patlıcan kaç.
Hayır dostum, hayır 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 hayır.
Hayır, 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 sosis beni fırlatamazsın.
Çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı.
Beni fırlatamazsın. Hayır, hayır.
Şu an ben kaldım. Evet, domates olarak ben kazandım dostum. Domates kazandı, domates. Acı biber. Acı biberle kovalayacağız. Kim alacak acı biberi?
Ben almam.
Ben alırım. Ben alırım.
Ben almam.
Dur dur dur. Emin olmayayım. Şöyle size yaklaşayım, bana versin. Size yaklaşayım. Şeyin peşindeyim. Yağız'ın peşindeyim.
<laughs>
Vişne'nin peşindeyim. Vişne'ye <laughs> geliyorum.
Aha.
Vişne'yi yakalayacağım.
Kaç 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 kaç.
Vişne'yi yakalayamadım ya. Vişne'yi yakalayamadım.
Patlasın baban.
Çok güzel döndü biliyor musun Yağız? Şu an sen mi alacaksın acı biberi Yağız?
Patlasın baban.
Yağız aldı. Koş şeye koş.
Hayır, hayır, bana, hayır bana değil.
Koş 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 koş. Yakala. Yakala onu.
Bana değil.
Yakala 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 yakaladı.
Bana değil. Bana değil. Hayır.
<laughs> Yağız beş oldu dostum.
Ya ama bana değil dedim.
Bak çatlat yumurta, çatlat yumurta, çatlat.
Çatlak.
Çatlak yumurta. Lütfen Yağız kazanacak.
Çatlak yumurta.
Yağız'ı yenmemiz gerekiyor.
Bak burada.
Şu an Yağız'a karşı rakip olabiliriz. Yağız'ı yenelim.
Hmm, topla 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 topla.
Şu an Yağız'ın galip olmaması gerekiyor. Şu an ki, kim fazlaysa ona rakibiz canlara. <laughs> Hayır, hayır ya.
Son anda.
Yağız, evet evet Yağız'ı eledim.
Ay.
Şimdi artık rakibimsin çatlak yumurta.
Ama bu da gitsin ya bilginiz.
Evet evet, o da rakibimiz dostum.
Ay. Aynı anda patladı.
<laughs> Aynı anda olduğu için kazanan yok oldu bu bölümde. Şu an güzel gidiyoruz.
Ya ama önce ben patlatmış olmam lazımdı.
Ket Ketçaptan kaçacağız. Hayır bir dakika, ben domatesim, karıştırıyorum ara sıra. Ben domatesim. Şimdi aniden dönecek, aniden dönecek. Döndüğünde çok ileride kalmamamız lazım.
Kaç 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 kaç. Git şuradan.
Bence dönecek şimdi. Bence dönecek. Yağız'ı yedi.
Hayır beni değil.
Seni de yedi, ben kazandım. <laughs>
Ya ama var ya, havadan kazanıyorsun bunları ya.
Şu an Yağız beş, ben dördüm, sen üçsün dostum. Yağız çok yakın galibe, galibiyete.
Ya bir çatlak yumurta olarak kendime yakıştıramıyorum bunu.
Fena etmiyoruz. Evet dostum, yumurta olarak kazanman lazım. Güveniyorum sana.
Git buradan.
Bence de kimse kimseyle uğraşmasın.
Git buradan. Terk et burayı.
Kimse kimseyle uğraşmasın dostum, hadi bakalım.
Terk et burayı.
Hayır. Yağız köşede de gelir bak, aniden yakalanırsın. Köşede durmak da güzel bir şey değil.
Git buradan. Terk et burayı.
Hayır.
Terk et burayı.
Hayır. Şu an fena gitmiyoruz. Fena, fena gitmiyoruz.
Çekil buradan. Sen kimsin?
Dostum.
Birini vurdum ama kim o?
Dostum bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yağız. Hayır.
Yaz.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Gidin buradan. Evet.
Hayır, beni gönderdi.
Ay.
Yağız kazandı. Hayır bak, Yağız altı oldu dostum. Yağız'ı yenmemiz gerekiyor. Yoksa Yağız kazanacak.
Yalnız ben seni itelerken yanlışlıkla kendim gittim.
Hayır, Yağız'ın altı şey yedi olmaması lazım. Yoksa Yağız kazanacak. Ben Yağız'ın arkasını boyuyorum.
Ya, boyama, boya, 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 boya.
Yağız'ın boyamasına izin vermiyorum.
Boya, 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 hoppa.
Yağız'ın boyamasına kesinlikle izin vermeyeceğim dostum.
Böcek geldi.
Hayır. Yağız'ın boyamasına izin vermeyeceğim ama bu sefer de sen kazanıyorsun işte.
Hoppa. Boya, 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 boya.
İki rakip olması çok kötü.
Şuraları da boya, buraları da boya. Hop, şuradan çıktı çıktı.
<laughs>
Hop.
Dostum senin kazanmana izin vermeyeceğim Yağız. Yoksa sen galibiyeti ilan edeceksin.
Ya şunu bir alabilir miyim? Bir de şunu almam lazım ama gidemiyorum.
Şu an tamam, ben Yağız'ın birçok kısmını boyadığımı düşünüyorum ama sen kazandın işte ya. Ama bu sefer de Yağız kazanacak diye korkuyorum.
Tamam işte eşit olalım da sonrasını bilmem artık.
Yani neyse Yağız kazanmasın da.
Ah! Sosis savaşları.
Sen bir kenarda kal. Ben bir Yağız'ı yenmeye çalışayım dostum. Sen bir çekil, bana değil, bana değil Yağız'a. Bana değil.
Aa!
Tamam çok güzel. Yağız eledim, şimdi biz birlikte kapışabiliriz. Kapışabiliriz.
Çekil buradan.
Çık, kapışabiliriz birlikte.
Git buradan. Aa!
<laughs> Ben kazandım. Yağız'ın galip olmasını engelleyeceğiz dostum. Niye? Çünkü altı oldu.
Ya tamam da ben niye?
Artık bence herkes bireysel olabilir ya. Yaklaşmışız. <laughs> Evet dostum, yaklaşmışız.
Diyorsun.
Domatesler yağacak. Ben seni bir hamlede.
Domates mi gelecek? Ketçap mı gelecek?
Ben ben seni bir hamlede yumurtaya çevireyim Coşkun.
Ya
Ketçaplı yumurta ben güzel olur diye düşünüyorum.
zaten yumurtayım. Aa!
Ketçaplı yumurtanın güzel olacağını düşünüyorum.
İkisi de bana geliyor. Olaya bak.
Yağız gitti.
Hop domatessin sen git.
<laughs> Hayır hayır.
Git buradan.
Hayır hayır ya, yanlışlıkla girdim. Şu an şey kazandı.
Annem.
Ee, çatlak yumurta kazandı.
Yumurta yani ben.
Ben altıyım.
Beş beş.
Hadi bakalım. Hadi bakalım kim kazanacak. Aa, şu an taç savaşları en güzeli.
Ben biliyorum.
Ya hayır ya.
Tacı alan kazanıyor.
Taç nerede? Neredesin taç?
Taç nerede? Yağız gidiyor taca. Hayır hayır hayır.
Hayır ya ben gidecektim bir dakika ya.
Hayır çekil. Biz birbirimizle uğraşırken Yağız gidiyor. Yağız'ı kovala. Yağız'ı kıstır. Yağız'ı kıstır. Kıstır, kıstır, çok güzel. Hayır.
Ya gitsene beni vuracağına ya.
Ha. Vur. Tacı ben alacağım. Bir dakika çek. Tacı ben alacağım.
Git buradan bir dakika. Gel buraya.
Anne vur. Anne vur.
Hayır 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 hayır.
Anne.
Hayır, annenden alalım. Sıkıştır oradan. Sıkıştır ya. Sıkıştır.
Ya beni bir sıkıştırmasana ya.
Çok güzel.
<laughs>
Ah,
Kaç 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 kaç.
Hayır.
Ya.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Git buradan.
Hayır, Yağız oldu. Yağız'a koş, Yağız'a koş, Yağız'a koş, Yağız'a koş, Yağız.
Ya hayır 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 hayır. Hayır.
Yağız'a koş, Yağız'a koş, Yağız galip oldu.
Ya kazandı ya.
Hayır.
Tutamadık.
Şu an bardağı Yağız mı doldurdu?
Evet.
Sen mi galip oldun?
Biz beş beş aynı durumdayız.
Neyse.
Ama babam en, en geride.
En geride ben varım ama bir sinirli şeyle e, domatesle çatlak yumurta ve vişne gülüyor. Yağız kazandı, yaşasın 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 diyor. <laughs> Yağız'la birlikte bu tarz oyunlar daha sık oynamamızı istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.